Merhaba, Aslı Ayaz Oyuncak Atölyesi'ne hoş geldiniz.
Barbie'nin fırınını tamir ettim.
Bu fırın Barbie'ye teslim edilecek. Şuraya koyalım.
Ah, günaydın.
Günaydın mı?
Günaydın mı?
Ah, saatim olmadığı için ben yine geç uyandım sanırım.
Evet, biraz öyle olmuş.
Ama artık saatin çalışıyor.
Hmm. O zaman artık geç uyanmam. Alarm çalar ve ben zamanında kalkarım. Teşekkür ederim.
Merhaba, fırınım hazır mı? Evet, Ayaz tamirini yaptı.
Bir kontrol edelim.
Ah, ocak çalışıyor. Peki fırın?
Hazır Barbie. İstediğin kadar pasta börek yapabilirsin.
Teşekkür ederim. Saatten sonra Barbie'nin fırını da teslim edildi. Ayaz, bir itfaiye aracı geldi.
Sorun nedir?
İyi çalışmalar. Bizim merdivenimiz uzamıyor.
Bir bakalım.
Ayaz, bunu hemen tamir etmeliyiz. Yoksa yangın çıktığında itfaiyeciler insanlara yardım edemezler.
Maalesef olmuyor. Bir şey sıkışmış olmalı. Yakından bakacağım. Tahmin ettiğim gibi. Burada bir dal parçası var.
Biz en son görevimizde ağaçtan bir kedi kurtarmıştık.
Anlaşıldı. O zaman o ağacın bir dalı merdivene sıkışmış ve merdivenin uzamasını engellemiş.
Şimdi o dal parçasını çıkaracağım.
Tebrikler Ayaz. Hadi deneyelim.
Teşekkürler. Biz hemen görev için itfaiye merkezine dönelim.
Rica ederiz. Kolay gelsin.
İtfaiye aracı teslim edildi.
Bugünkü bütün işlerimizi de hallettik Ayaz. Çak.